Merhaba arkadaşlar. Bugün kedilerimi tanıtıyorum videosunda ikincisini yapıyorum ve bugün annem de var. Merhaba de bakalım anne. Arkadaşlar.
Arkadan tırmaladı.
Bu benden korkuyordur kalemi. Dur ya. Merhaba arkadaşlar. Zülal'in PARILTILI Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün kedilerimi tanıtıyorum. Bak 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 bak. Şuna bak. Şuna, şu yaramazlık. Şu yaramazlık kediye bakar mısınız? Yaramazlık. Bak bakayım bak. Bak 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 bak. Merhaba. Ben böyle bunu hep üstüme alırım. Hep de uzanır. Oturur. Bir şey yapar. Ama şu anda kaçıyor. Arkadaşlar en büyük istilaları bu. En büyük istilaları bu. Bu kalemi ya artık aldığımdan beri bunlarla kullanıyorum ha. Bir tane yabani geldi arkadaşlar. Şöyle açacağım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Orada da bir tane yaramazımız var ve o bunu da çok ha hele onu bu yani o kedi bunu çok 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 seviyor. Hadi gide, gidelim ve onun nasıl oynadığını görelim. Arkadaşlar istila istila ist, isteyen bir arkadaşımız var burada. En çok oyuncu dediğim bu. Baba. Ne yapıyorsun sen? Baba. Şunu çok seviyorum arkadaşlar. Çok sevimli. <laughs> Böyle düşmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çok sevimli oluyor ya arkadaşlar. Yemeye çalışıyor. Sen neyi yiyorsun? Sen niye yiyorsun? Ne yiyorsun sen? Kamerayı bir tırmalasana. <laughs> Çok sevimli oldu. Kedi istilasının bir, biri. Şöyle kedimizin tipisini gösterelim. Tipisi böyle. Tipisi de bence aşırı güzel. Tipisi. Şimdi bunu göstereceğim arkadaşlar. Bunu az önce göster. Kaçıyor. Bir dakika bir dakika. Bu da çok seviyor arkadaşlar. Bakın bu. Bu da çok seviyor. Bu benim en sevdiğim kedi. Az önce de göstermiştim gördüğünüz üzere. Bunu da nasıl oynuyor bir bakalım. Rekorları çok az ama çok oynuyordu. Rekorları az. Sadece oynuyor. Hiç ayağa kalkmaz. Sadece bir elle alır. Hiç öbür elini yormaz.
Gel bakayım sen. Arkadaşlar bunun gözü gördüyseniz e, gördüğünüz üzere yaralı. Bunu e, görenler, fark edenler oldu mu bilmiyorum ama şöyle ah, ah yaralı bakın. Yiyecek elimi. Şöyle yaralı. Ee, baba oturuyor. Beni çok sever ama bazen de benden kaçar, bilmiyorum çünkü galiba çok çok sık boğaz ediyorum. Çok seviyorum onların, böyle yüzüne sıkısım geliyor. Sıkıyorum da ama çok fazla sıkmıyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoda bir tane salıncak kurduk. O, suda, o, o salıncağa da bir şey deneyeceğiz. Dediğim, ne deneyeceğimizi size göstereceğim. Tabii ki e, yüzümü göstermeyeceğim çünkü yüz bin abonede e, yüzümü göstereceğim. Kedinin yanında da tam iki tane Enchantimals'ım var. Bunu daha yeni açtım ama saçlarını karmışlığına bakar mısınız? Kedi yoldu yoldu yoldu. Ben de dedim böyle bir video çekeyim. Sonunda da e, arkadaşlar salıncağa gideceğiz. Benim nasıl hızlı sallandığımı göreceğiz. Ve kedi, kedilerin tepkisini Enchantimals'a doğru e, hem size tanıtacağım. Bunun hakkında iki tane videom oldu. Merhaba, merhaba, benim adım merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar, arkadaşlar, bir dakika.